Herkese merhaba, ben Doktor Bora. Kanala hoş geldiniz. Bugün değişik bir video çektim size. sekiz dakikalık bir karın egzersizi videosu. Bu videodaki hareketleri yaparsanız, sadece sekiz dakika ayırırsanız karın yağlarınızın eridiğini ve karın kaslarının şekillenmeye başladığını üç hafta sonra göreceksiniz. Bu karantina günlerinde de oldukça faydalı olabileceğini düşündüğüm bir video. Arada dinleniyoruz hareketler arasında. Bir otuz saniyemiz var. Yanlarda da küçük animasyonu e, eklemeye çalışacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Ben e, karın kaslarımı vuruyorum. Karın kaslarına vurmak demek, karına giden kan akımını arttırmak demek. Bu da kaslara e, daha çok çalışmasını ve yağların daha hızlı yakılmasını sağlıyor. Hareket aralarında da bu taktil uyarıları yapmanızı tavsiye ediyorum. E, videomuza geçelim o zaman hazırsanız. Önce biraz ısınabilirsiniz. Ben genelde ip atlamayı tercih ediyorum ısınırken. E, ip atlamak için de illa e, bir hani halata ya da ipe e, ihtiyacınız olacaktır ve evde kolay bulunabilen bir malzeme. Ama hiçbir e, eşyanız yoksa o zaman e, sadece küçük hareketlerle karnınızı çekerek hafif bir ısınma yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu hareketleri yaparken de çok tok olmamanız gerekiyor. Ee, ve çok fazla su içmemeniz gerekiyor ki karnınız çok şiş olmasın. Karın e, kaslarını çalıştırmanın e, primer kuralı budur. O zaman videoya başlayalım.
Ayak ayağa sıkıştırma. Talimatlar. Başlangıç pozisyonu. Sırt üstü pozisyondayken başınız ve omuzlarınız yere temas etmeden bacaklarınızı bükün. Kasın gerilmesi. Göğsünüzü hafifçe kaldırın ve elinizle ayak bileğinize dokunabilecek kadar bükmeye devam edin. Hareket sonu. Başlangıç pozisyonuna geri dönün ve hareketi diğer tarafla tekrar yapın. Kullanılan kaslar. Abdominal oblik kaslar. Nefes alma. Genel hatalar. Kasınız kasılırken ayağınızı kaldırın. Geri dönüş aşamasından omuzlarınızı yerde dinlendirin. P dört P Cam. Ayak ayağa sıkıştırma. Önerilen tekrarlamalar. Yeni başlayanlar. Orta. İleri.
Alternating crunch. Talimatlar. Başlangıç pozisyonu. Sırt üstü pozisyonda ellerinizi başınızın arkasına koyun ve ayaklarınız yere basacak şekilde bacaklarınızı katlayın. Kasın gerilmesi. Gövdenizi kaldırın ve bir yöne doğru çevirin ve diğer bacağınızın dizine yaklaştırın. Hareket sonu. Başlangıç pozisyonuna gelin ve hareketi diğer tarafa doğru tekrarlayın. Kullanılan kaslar: abdominal oblik kaslar, rektus abdominal kaslar. Nefes alma. Genel hatalar. Hareket halindeki bacağınızın açısını değiştirin. Sırtınızı yere yaslayın. P dört P Cam. Alternating Crunch. Önerilen tekrarlamalar. Yeni başlayanlar. Orta. İleri. Ellerle iterek crunch. Talimatlar. Başlangıç pozisyonu. Omuzlar ve kafa yukarıda olacak şekilde uzanın. Dizlerinizi bükün ve kollarınızı bacaklarınızın arasından ileriye uzatın. Kasın gerilmesi. Karın kaslarınızı kasın ve gövdenizin üst kısmını yukarı doğru kaldırın, ellerinizi ileri itin. Hareket sonu. Başlangıç pozisyonuna dönün. Kullanılan kaslar: rektus abdominal kaslar. Nefes alma. Genel hatalar. Sırtınızı zemine yaslayın. P dört P Cam. Ellerle iterek crunch. Önerilen tekrarlamalar. Yeni başlayanlar. Orta. İleri. Dört hamlede bacakları kaldırmak. Talimatlar. Başlangıç pozisyonu. Gevşek bir pozisyonda bacaklarınızı yerden hafifçe kalkık olarak tutun. Kasın gerilmesi. Tek bacağı karınla dik açı oluşturacak şekilde kaldırın. Ardından diğer bacağı öbürüyle paralel olacak şekilde kaldırın. Hareket sonu. İlk kalkan bacağı karın kasılı iken aşağı indirin. Aynı hareketi diğer bacakla da yapın ve başlangıç pozisyonuna geri dönün. Kullanılan kaslar: rektus abdominal kaslar, abdominal oblik kaslar. Nefes alma.
Genel hatalar. Son hareketten sonra topukları yere koyun. P dört P Cam. dört hamlede bacakları kaldırmak. Önerilen tekrarlamalar. Yeni başlayanlar. Orta. İleri. Ellerden destek alarak crunch. Talimatlar. Başlangıç pozisyonu. Gevşek bir pozisyonda elleriniz quadriceps üzerindeyken başınızı ve omuzlarınızı kaldırın. Boynunuzu serbest bırakmaya çalışın ve üst karın kaslarınızı kasmaya odaklanın. Kasın gerilmesi. Karnınızı sıkın ve ellerinizi dizlerinize doğru kayarak hareket ettirerek gövdenizin üst kısmını kaldırın. Hareket sonu. Başlangıç pozisyonunuza geri dönün ve karın kaslarınızı serbest bırakın. Kullanılan kaslar: Rektus abdominal kaslar. Nefes alma. Genel hatalar. Yere indikten sonra omuzlarınızı yere bırakın. Böylece karın kaslarınız üzerindeki yük azalır. P dört P Cam. Ellerden destek alarak crunch. Önerilen tekrarlamalar. Yeni başlayanlar. Orta. İleri. Dik bacağa eğilme ve ayak bileklerine dokunma. Talimatlar. Başlangıç pozisyonu. Yere kollar açık ve bacaklar vücuda dik bir şekilde uzanın. Kasın gerilmesi. Gövdenizi karnınızı eğerek belinizden yukarı kaldırın ve aynı zamanda parmak uçlarınızla ayak bileklerinize dokunmaya çalışın. Hareket sonu. Başlangıç pozisyonuna dönün ve karın kaslarınızı serbest bırakın. Kullanılan kaslar: Rektus abdominal kaslar, abdominal oblik kaslar. Nefes alma. Genel hatalar. Kalkarken bacaklarınızı aşırı derecede kırmak hareketi başarısız kılar. Bu hata karın kasları hattındaki yükü önemli miktarda düşürür. P dört P Cam. Dik bacağa eğilme ve ayak bileklerine dokunma. Önerilen tekrarlamalar. Yeni başlayanlar. Orta. İleri.
Kollar çapraz karın egzersizi. Talimatlar. Başlangıç pozisyonu. Sırt üstü pozisyonda bacaklar bükük bir şekilde başınızı ve omuzlarınızı yerden yavaşça kaldırın. Kollar göğsün üzerinde çapraz olmalıdır. Kasın gerilmesi. Karın kaslarınızı sıkıştırarak vücudunuzun üst kısmını kaldırın. Bu şekilde bu hareketin karnınızın üst kısmına odaklandığını fark edeceksiniz. Hareket sonu. Karın kaslarınızı gevşeterek başlangıç pozisyonuna geri dönün. Kullanılan kaslar: rektus abdominal kaslar. Nefes alma. Genel hatalar. Geri dönme aşamasında omuzlarınızı ve başınızı dinlendirin. P dört P Cam. Kollar çapraz karın egzersizi. Önerilen tekrarlamalar. Yeni başlayanlar. Orta. İleri. Dizleri göğse doğru çekme. Talimatlar. Başlangıç pozisyonu. Yere bacakları bükülü bir şekilde yatın ve ayakları yerden biraz kaldırın. Kollarınızı öne doğru getirerek bir denge pozisyonu bulun. Kasın gerilmesi. Bacaklarınızı yavaşça gerin ve bu sırada vücudunuzu yaslanma pozisyonuna gelene kadar bükün. Hareket sonu. Başlangıç pozisyonuna dönerken karın kaslarındaki muazzam kasılmayla dizlerinizi göğsünüze yakın hale getirin. Orta düzeyler için başka bir biçim. Egzersizin şiddetini azaltmak için hareketi el destekli olarak yapabilirsiniz. Kullanılan kaslar: rektus abdominal kaslar, abdominal oblik kaslar. Nefes alma. Genel hatalar. Bacaklarınızı uzatırken topuklarınızı yere koyun. P dört P Cam. Dizleri göğse doğru çekme. Önerilen tekrarlamalar. Yeni başlayanlar. Orta. İleri.
Ee, şunu da eklemeden geçmeyeyim. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.